After Effects'te yörünge animasyonu nasıl yapılır? Hemen yapalım. Araçlardan Ellipse Tool'u seçelim. Fill özelliğini devre dışı bırakalım, Stroke özelliğini ise aktif edelim. Stroke değeri otuz olsun. Çizimi yapmadan önce Title Action Safe özelliğini aktif edelim. Şimdi tam merkezden daireyi çizelim. Daireyi çizerken C T R L ve Shift tuşlarını basılı tutalım. Şimdi seçimi kaldıralım ve Fill özelliğini aktif edelim. Fill rengini örneğin mavi yapalım. Stroke'u da devre dışı bırakalım. Şimdi ön izleme alanına biraz yaklaşalım ve çizginin tam ortasından bir daire çizelim. Daireye ait merkez noktası otomatik olarak tam ortaya yerleşecektir. Rotation özelliğini aktif etmek için R harfine basalım. Klavyeden Alt tuşunu basılı tutarak Rotation'ın yanında bulunan saat simgesine sol mouse tuşu ile tıklayalım. Expressions alanına time yıldız seksen yazalım. Bu komut daireyi saniyede seksen derece döndür anlamına geliyor. Bir ön izleme yaptığımızda dairenin bu şekilde döndüğünü görebiliriz. İkinci mavi daireyi oluşturmak istersek katmanı çoğaltalım ve Expressions alanında değeri örneğin yüz yirmi yapalım. Bu şekilde animasyonu daha da türetebiliriz. Daha fazlası için gönderiyi beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.